Anladığım kadarıyla Nil ve Arohi için mutlular ama bir şeyden dolayı endişeli gibi görünüyorlar. Onları rahatsız eden bir şey var.
Belki de bir anda çok şey olduğu için Arohi ve Nil'le biraz gerginlik vardı. Ama sonra Arohi'nin hamile olduğu haberini aldık. Her şey yoluna girecektir ama yavaş yavaş.
Haklı olabilirsin. Belki de ben çok düşünüyorum. Umarım mutlulardır.
Canım sen tören için hazırsın öyle değil mi?
Akşu lütfen reddet. Kendine bunu yapma.
Evet anne. Ben hazırım.
<laughs> Gel kızım.
Hadi o zaman başlayalım. Tut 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 tut.
Anne olmak eşsiz bir mutluluk ama kızımızın anne olduğunu görmek kadar özel. Bundan daha büyük bir mutluluk yok.
Arohi bebeğine hamile. Eminim çok yakında Akşu da ona katılacak.
<laughs> Evet. O artık müstakbel teyze. Sonra da sıra anne olmakta.
Akşu, canım, cevizi Aru'nun eteğine koy kızım.
आँखों में सपना, सपने में अपना, एक नन्हा सा मेहमां है। रोशन होगा कब वो दीपक, सबके दिलों में अरमां है।
Tebrik ederim canım. Sen ve çocuğun çok mutlu olun. Akşu. Tut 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 tut. Ben diyorum ki kendine şimdiden evli bir nedime bul canım. Çünkü çok yakında bu töreni senin için tekrar edeceğiz. Bunu hissediyorum güzel kızım.
Çocuğun hepimize uğur getirsin. Hayatında hep mutluluk olsun canım. Akşu, senden de o güzel haberi bekliyor olacağım.
Yeter, bitsin bu işkence. Akşu buna daha fazla dayanamaz.
Hayat boyu Tanrı sizinle olsun. Hepiniz için sonsuz mutluluk diliyorum canım.
Akşu, Tanrı'ya hep dua edeceğim. Çocuğun senin kadar akıllı olsun diye kızım.
Lütfen anne, bitir artık bu adeti, yalvarırım bitir şunu.
Biliyorum canım. Sen de anne olacağın günü sabırsızlıkla bekliyorsun.
Anne olmak istiyorsun değil mi? Ama ne yazık ki biyolojik durumun buna müsait değil.
Ve ne biliyor musun canım? Hepimiz o günü heyecanla bekliyoruz. Bize gelip o mutlu haberi vereceğin anı kızım, evet.
Bir kaza geçirdin sen. Karnından yaralandın. İç kanaman vardı.
Sürekli o anı hayal ediyor ve sabırsızlıkla bekliyorum. Koşarak yanıma gelip bana vereceğin anı bekliyorum. Anne, anne, hamileyim. Anne, ben anne olacağım demeni bekliyorum.
Lütfen anne, yeter. Yapma bunu. Çocuk, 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 ağzından bundan başka hiçbir kelime dökülmüyor.
<laughs> Ama bunda ne var ki? Ben yanlış bir şey söylemedim ki, ne oldu?
Anne, benim tek söylediğim bugün Nil ve Arohi'nin günü. Onlara odaklan sen. Akşu'nun çocuğu, abinin çocuğu, bizim çocuğumuz. Bunu konuşmanın ne gereği var şimdi? Lütfen çocuk konusunu kapatalım artık, lütfen.
Ne var bunda? Neden bu kadar tepki veriyorsun? Mancari ne dedi ki? Sadece Akshara için temennisini dile getirdi. Hal buyken neden bu kadar sinirleniyorsun? Sen önce ağzından çıkan kelimelere dikkat et.
İstediğini söyle bana. Bu her zaman yaptığın şey. Ama şu an annemle konuşuyorum ben.
Yanlış bir şey söylemedik ki abi. Benimle konuşuyorsun, ben de sana soruyorum. Siz çocuk sahibi olma yaşına geldiniz. E benim de Akşu'yla konuştuğum sadece bu işte. Bu, bu törende de bunun için bu çok çok güzel bir fırsattı. E, yoksa ben yanlış bir şey mi söyledim? Akşu, sen anne olmak istemiyor musun canım?
Anne lütfen uzatma artık, kapat bu konuyu. Nil ve Arohi'ye odaklan sen, biz onları konuşalım.
Geldiğinden beri seni izliyorum Abhimanyu. Arohi ve Nil adına mutlusun ama seni endişelendiren bir şey var.
Sebebini bilmek istiyoruz Abhimanyu. Söyle bize, sorun nedir?
Abhimanyu, sorun nedir? Söylesene.
Söyle abi.
Akşu, biz senin aileniz canım. Bizden hiçbir şey saklamamanız gerekir. Neyse söyle.
Evet Akşu. Bir sorun varsa eğer bunu birlikte çözeriz. Ama ne olduğunu söylemen gerekiyor.
Cevap ver Abhimanyu. Sorun ne? Söyle.
Akşu ne oldu? Abine söylemeyecek misin? Lütfen söyle, sorun ne?
Akşu susma öyle. Sorun neyse söyle bize.
Herkes bekliyor Abhimanyu, söyle. Sorun ne?
Akşu?
Akşu? Akşu?
Akşu ne oldu?
Akşu?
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 Akşu? Akşu?
Akşu?
Ne oldu kızım?
Akşu ne oldu? Akşu.
Akşu.
Akşu. Sakin ol canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.